Erişilebilir iPhone'culardan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, gizlemek istediğiniz fotoğraflarınız varsa biliyorsunuz galeride gizli dosya diye bir seçenek var. Bu seçeneği nasıl kilitleyebiliriz?
Ekran soluk. Ayarlar.
Bununla beraber son silinenler de aynı zamanda kilitlenebiliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Birlikte buna bakalım.
Ayarlar.
Arkadaşlar, ayarlara giriyoruz.
Ayarlar.
Kayıt çok uzamasın diye direkt olarak ben fotoğrafa da girdim.
Face ID kullan. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Arkadaşlar, burayı açıyoruz.
Açık. Gizli ve son silinenler albümlerini görüntülemek için Face ID gerekir.
Duydunuz.
Gizli albümü göster. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. Açık.
Açıyoruz ve bu şekilde arkadaşlar son silinenler ve gizli klasör şu anda Face ID ile kilitlendi. Bunu açmak istediğinizde parmak izi ise parmak izi, yüz tanıma ise yüz tanıma okutuyorsunuz ve bu şekilde klasörünüze giriş sağlıyorsunuz. Bu çok önemli bir bilgiydi arkadaşlar. Fark eder etmez sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerini tüm olarak açmayı unutmayın. Bir başka anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.